Tarım sektörünü Van'da buluşturan Doğu Anadolu bölgesindeki tarım ve hayvancılığın gelişmesine önemli katkılar sunması beklenen Van'da Tarım Fuarı ile ilgili haberimiz var sevgili izleyiciler sırada. Van Expo ve Fuar Kongre Merkezi ziyaretçilerini ağırlamaya başladı bugün. Dün açılmıştı. Van Ticaret Borsası ise Soğuk Süt Zinciri Van projesiyle fuarda stand açtı.
Tarım sektörünü Van'da buluşturan Doğu Anadolu bölgesindeki tarım ve hayvancılığın gelişmesine önemli katkılar sunması beklenen Van Expo Fuar ve Kongre Merkezi ziyaretçilerini ağırlamaya başladı. Fizibilite çalışmalarında Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı'nın destek verdiği, ekipman desteğini ise Doğu Anadolu Projesi Bölge Kalkınma İdaresi'nin temin ettiği Van Ticaret Borsası Soğuk Süt Zinciri Van Projesi ile stand açtı. Bölgenin soğuk süt zinciri konusunda iyi olduğunu ancak bunu değerlendirme konusunda yetersiz kaldıklarını ifade eden Van Ticaret Borsası Başkanı Naif Süer, VanGölü T V mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
Evet, bölgede ciddi bir hayvancılık, yani tarım hayvancılık ili diyoruz ama gittikçe hayvancılık geriye gidiyor. Biz de bununla ilgili bir çalışma başlattık. Pilot bölge, Tuşba bölgesini pilot bölge seçtik. Kendi imkanlarımızla biz fizibilite çalışmasına başladık. İnsanların bu eksiklerini gördük. İnsanlar hayvan besliyorlar. E, süt sağıyorlar, sütü satamıyorlar. Sattığı sütün parasını alamıyorlar. E, para kazanamıyorlar. Kazanamadıkları için de bu sefer hayvancılık da zor bir meslektir. İnsanlar diyorlar biz bu iş, işi yapmayacağız. Biz bu hayvancılığı yapmayacağız. Kendi ihtiyaçlarımız için iki üç tane hayvan besleyeceğiz. Onun dışındaki diğer hayvanları e, hepsini satmışız diyorlar. Biz de dedik ne yapabiliriz bu insanlara, nasıl destek olabiliriz? Ondan sonra bir proje oluşturduk. Bu projeyle tarımla beraber e, D A P'a başvurduk. Projemiz için destek aldık.
Süer, D A P'tan üç araç ve kırk beş tane soğutucu tank desteği aldıklarını da sözlerine ekledi.
Projemiz için destek aldık. üç tane araç aldık. Ve kırk beş tane de tank aldık. Soğutucu tanklar aldık. Biz bu tankları çiftçilerimize bırakacağız. Çiftçilerimize bu tankları bırakacağız. Çiftçilerimiz sütlerini sağdıkları gibi bu tanklara aktarırlar. Yine borsaya ait olan araçlarla, soğutucu araçlarla biz bu sütleri toplayacağız. Getirip fabrikalarımıza aktaracağız. Fabrikalarımız da daha kaliteli, daha e, güvenilir bir ürün üretip e, e, tüketicilerimize, tüketicilerimize aktaracaklar. Yani hem kayıt altına almış oluyoruz, e, hem çiftçilerimiz, hem e, fabrikalarımız, hem tüketicimiz, hem devletimiz bundan fayda e, görecek.